Bu bölümde birazdan.
Abi bak dışarıda salak salak bir şey yürüyor ya. Ananı s**tim geliyor. Bak güm güm sesler geliyor. Abi o ses kimin ya? Kimden geliyor ya? Ananı s**tim geliyor. Ya Minecraft'ı ben hep eğlenceli bir oyun olarak bilirdim. Bu mod yüzünden var ya. Hayır. Hayır. Ya var ya tüylerim diken diken, ben niye böyle bir oyun oynuyorum ya? Şöyle sağlam beğeni... Ananı s**tim var. Ben bir bırak videomu bitir.
Serinin devamı ve daha da önemlisi benim akıl sağlığımı korumam için bu videoyu beğenip kanala abone olun. Yaptınız mı? Tamam. O zaman bölüm 2. Geliş.
Tamam abi. Üşürsek de zaten yanımızda fenerimiz var. Abi ben mağaraya iniyorum. Ben buradan iniyorum abi. Abi gerçekten lanet bir modsun sen ya. Lan yanıma meşale almadım. Meşale almazsam patlarım. Oğlum meşale alacağım da benim şeyim yok ki. Meşalem yok. Kömürüm de yok. Abi Night Dweller sıkıntı ya. Ya bize cam lazım ya. Canımız indiği zaman çıkmayacak çünkü susuyoruz. Bizim kaçışa ihtiyacımız var. Bir yerden şu rahat bir sağlam kaçmamız lazım. O da mağara herhalde ya. Mağara açtıktan sonra mağaradan kaçarız abi, tamam. Dışarıda bu sesi duyduk mu abi? Direkt mağara iniyoruz. Direkt koşa koşa. Öyle bir koşuyoruz ki yani hiçbir şey yakalamıyor. Maraton. Bildiğin maratondaymış gibi koşuyor. O ne? Abicim sence de biraz erken gelmedin mi ya? Bir rahat bırak be kardeşim ya. Abi şaka mısın sen? Gerçekten suyu mu bulduk? Şöyle mağara yapacağız o zaman. Mecbur, başka bir çaremiz yok. Mağaranın gideceği yön belli oldu dostlar. Bir de bu taraftan gelecek zaten. Ben o taraftan nasıl kaçacağım? Şuraya yapayım mı? Bence buradan gidelim. Aha kum. Ne? Oğlum şaka mı? Vallahi kum lan. Tamam abi. Görev değişti. Rotasyon değişti. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Tamam abi. Tamam, halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Cam şişe yaparız. Oradan su alırız. Falan filan. Şuradan suyu doldururuz. Aşağımızın su olmasının avantajı bu. Tamam abi. Kum olması çok güzel oldu. Ama bura açılacak tabii. Değil mi? Elbette açılacak. Ama sonuncuydu herhalde. Daha da açılamaması lazım. Aydınlat. Bak abi sesleri duyuyor musun? Bak sol taraftan gelen seslere bak. Umurumda mı? Değil. Hiç umurumda değil. Ben mağaraya gidiyorum abi. Oğlum çubuğumuz falan var mı yanımızda? Odunumuz da yok. Çubuğumuz da yok. Ya var ya çok yıkık bir haldeyiz şu anda ya. <laughs> Oğlum bu son. Bir daha var ya korku modu asla. Bir daha asla korku modu bak. Sakın bana yorumlarda bir daha abi korku modu var, şu var var oynar mısın falan deme. Bu arada bu da ısıtıyor bizi. Bana sakın öyle şeyler demeyin. Arkadaşlar bu son benim oynadığım korku moduydu. Abi neden yine suya geldik? Ve orası ne yosunlu? Orası spawner mı? Bir şey söyleyeceğim. Suyun altında spawner mı var? Abi çok garip bir yere geldik şu an. O ses neydi?
Abi dışarıda bir şeyler oluyor. Buraya da bir şey gelemez değil mi herhalde şu an? Abi dışarıda gümbür gümbür bir şeyler var. Bilmiyorum ses duyuyor musunuz? Bunu biraz kısalım. Abi bak gümbür gümbür dışarıda bir ses var. Ne olur ne olmaz. Şu bücürü nasıl öldüreceğiz? Sen gel. Sen gel, seni öldürmem lazım. Tabii ki düşmedi değil mi kıyafet? Abi dışarıda ne oluyor? İşe yarar bir şey de çıkmadı. Enderman var. Creeper da var tabii ki. Abi ben sana bir şey yapmadım. Neden bana triggerlandın? Abi ben sana bir şey yapmadım ki. Ben sana bakmadım. Ben sana bakmadım abi. Neden bana triggerlandın? Söyler misin? 3 blokluk yerlerden uzak durmam lazım. Her an spawn olabilir dibimde. Abi odunum yok. Aa, kılıcım var yedek. Nereye gittin lan? Gel lan buraya. Oğlum bak benim aklımda oyun oynamayın. Buraya 3 bloğa düştüğü an beni mahvetme. Bu bana saldıracak mı? Biliyordum, biliyordum. O çocuğu seni. Biliyordum, gel. Bu farklıymış. Gel gel gel. O çocuğu seni. Of. Abi lanet olsun ya. Ya Minecraft'ı ben hep eğlenceli bir oyun olarak bilirdim. Bu mod yüzünden var ya. Lütfen bari dönüşte falan bir şeyler olmasın. Evime falan biri girmedi değil mi? Abi meşalelerim falan gidiyor ya. Yat abi yat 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 yat. Ya var ya tüylerim diken diken, ben niye böyle bir oyun oynuyorum ya? Bak güm güm sesler geliyor. Abi o ses kimin ya? Kimden geliyor ya? Bana odun lazım. Dostlarım odun. Odun lazım. Nasıl alacağım ben odunu? Çubuk yapacak odunum bile yok. Şu an gerçekten yıkık bir haldeyim. Dışarıda gümbür gümbür kim geziyor ya? Abi Night Dweller geldiği an kaçış politikamızı uyguluyoruz. Kaçış protokolü. Kaçış protokolümüz direkt mağara. Direkt mağara abi. Hiçbir şekilde bekleme yok. Hiçbir şey yok. Direkt mağaraya kaçıyoruz. Tarihin en iyi kaçış protokolü. Tamam mı abi? Şimdi yanımızda malzemelerimiz olacak. Yedek kılıcımız, yedek kazmamız. Buraya koyacak kömürümüz var. Pişmiş bile. Güzel. Şimdi benim donum yok değil mi? Bana bir don lazım. Hatta mağaraya ineceğimiz zaman abi şunlardan bir tek kaskımız kal veya gövdeliğimiz kalsın. Gövdelik sıcak tutar herhalde bizi yine. Bunları buraya bırakalım bence.
Abi bak dışarıda salak salak bir şey yürüyor ya. Şunu da dolduralım yeniden. Meşalem de yeter gibi. Şunları da alalım abi, lazım olacak. Ne ara geldin sen buraya ya? Ananı s**erim. Abi. Abi lütfen beni yalnız bırakır mısınız? Abi lütfen beni yalnız bırakır mısınız? Bakın ben çok korkuyorum. Ben korku oyunlarından nefret eden bir adamım. Bana izleyicilerimden biri bir tane korku modu önerdi, tamam mı? The Knocker adında bir korku modu. Abi lütfen bunu oynar mısın dedi. Ben dedim korku serisi gelecek kardeş. Sırf o dostum üzülmesin diye korku modu çekiyorum. Ama gerçekten dayanamıyorum. Bakın çok ağır. Ben zaten çok beceriksiz bir adamım. Tamam mı? Yani Minecraft olsun başka oyun olsun. Çok beceremem çünkü ben... O ses kimden geliyor? Benden geliyor herhalde. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor abi? Abi ne bu verendikler? Işıklar falan gidiyor geliyor abi, ne oluyor? Abi ben doğduğumdan beri CS oynuyorum, tamam mı? Kendim bildim bileli. CS, Minecraft, LoL hani veya hep hikaye oyunları. Hani böyle korku oyunlarıyla arası olan bir adam değilim. Ben Outlast'ı bile bitiremedim abi, tamam mı? Videosunu bitirdim. Outlast'ın kendisini ben bitiremedim, videosunu bitirdim yani. Bak ben bu kadar korku oyunlarından ürken, korkan bir adamım. Korku filmi de izlemem. Korku oyunu da oynamam. Abi şu an ben zulüm çekiyorum. Yani her an Alt F4 atıp seriyi pat diye bitirebilirim yani, haberiniz olsun. Yine de ben ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Korkmayı hiç sevmem yani arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Ananı s**eyim. Bak ben normal küfür etmiyorum bak. Abi ben buraya gelince patır kütür bir ses geliyor. Bak bak meşale gitmiş, bak bak. Bak şuna bak, ben buraya nasıl gireyim hadi. Bak orada benim meşalem gitmiş. Ben oraya nasıl gireyim abi? Ben oraya nasıl gireyim kardeşim? Ben dışarı çıkıyorum abi. Aydınlıkta en azından etrafımı göre göre oynarım ben bu oyunu, tamam mı? Suyum da var, canım da dolar. Bende ne var şu an? Ver abi şunu da. Nerede? Ver abi. Abi en azından etrafımı görürüm ya. Bu ne oğlum? Zaten klostrofobi tarzı bir şey de var herhalde bende. Çünkü ben karanlıkta, karanlık diyorum. Kapalı ortamda beni basıyor. Duramıyorum yani. Ben gidiyorum da böyle nereye gideceğim? Abi benim her türlü mağaraya girmem lazım ya. Ya ben her türlü mağaraya girmeliyim ya. Ama daha geniş bir mağaraya girmek istiyorum. Orası çok dar. Değil mi zombi? Kanka arkadaş olalım mı ya? Birinize saldırmasanız da deseniz ki ya Brownie gel senin arkadaşın olayım. Şunu beraber oynayalım deseniz ya. Ha zombi? O uçağı beraber yapalım. Buradan beraber defolup gidelim. Ben de burada ne yapacağım sanki? Deseniz be kanka keşke. Ama nerede varsa yoksa Brownie gel seni öldüreyim bir. Ha?
Abi ben mağaraya girmek istemiyorum ya. Şöyle kenarda yüzeyde şöyle yok mu bir demir kanalı böyle, kanal diyorum. Demir damarı. Şurada şöyle yüzeysel bir yerde olsa tak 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 toplayıp uçağı yapıp selamünaleyküm deyip gitsem. Abi ortama bakar mısın ya? Bu nedir ya? Yani resmen var ya kendimi Thor gibi hissediyorum ya. Vinland Saga'daki Thor abi. Şuradan giderken her an Askeladd'ın adamları sağdan soldan beni oklayabilir. Her an bir yerden birileri çıkabilir gibi düşünüyorum ama ben Thor kadar cesur değilim abi. Ben onun kadar kuvvetli, kudretli de değilim. Bak gördün mü? Bak şurada ne güzel bakır var. Bunun demir versiyonu yok mu ya kenarda bir yerde? Toplayalım, olup gidelim abi. Vallahi bak çok saçma yerlere gidiyor bu oyun yoksa. Canım dolacak mı? Ne zaman dolacak canım? S**ler. Bak böyle oyunu s**ler. Arkamdan mı geliyor? Nereden geliyor? Enderman abi beni korur musun lütfen? Creeper abi. Yok kimse değil mi arkamda? Yatıyor ya. Abi yatıyor ya. Bak uyandım mı bir şeyler falan olacak kesin. Ben bir de buradan ne olur ne olmaz yukarı kaçma yeri yapayım mı ya? Endermite. Endermite abim. Abi bilmiyorum, yetmez mi ya? Bu kadar zulüm yetmez mi? Abi şu kanlar manlar nereden geliyor ya? Siz kimsiniz abi? Siz nerenin tarikatısınız ya? Bak bir yerde biri yürüyor ya. Biri bir şey yürüyor abi bak sağda solda. Abi yine susadım. Bunları ben kaynatacağım mı acaba? Bir deneyeyim bakayım. Kaynıyor mu? Abi sen kimsin? Sen gel bakayım buraya, gel gel. Öyle delikanlılık olmuyor oğlum. Gel lan buraya. Gösterip kaçma lan kendini. Ha bir de delikanlılıktan bahsedersiniz oğlum. Sizin nereniz delikanlı lan? Şu gösteremiyorum ama sağdaki şu Enderman var ya, baktım ben o da bana triggerlanacak. O adam sizden daha delikanlı oğlum. En azından orada avel avel dikiliyor. Ben buradayım diyor. Kaçmam da diyor ama saldırmam da diyor. Siz saldırmıyorsunuz da bakıyorsunuz geri kaçıyorsunuz da. Hayırdır oğlum, bari vur kaç yapın lan. Çok korkunç. Abi mağaraya mı gireceğim ben? Ben mağaraya girmek istemiyorum ya. Keşfe mi çıksak biraz ormanları falan? Oğlum ne keşfedeceksin şu karda kıyamette ya. Gir mağaranı uçağını yap gitsin ya. Hadi be Brownie. Abi şu meşale ben orada sönük görünce giresim gelmiyor. Oğlum zombi bile ürpertiyor beni ya. Ben Abi git ya, mağarada güm güm sesler geliyor ya. Ben gitmem abi. Ya da gideceğim. Şarkı söyleyince korkmuyormuşsun. Bir meşalem gider, bir yenisi gelir. Hızlı oynayacaksın abi. Hızlı oyna, hızlı oynamazsan çok düşünürsen yani her şeyi duyarsın, her şeyi görürsün. Abi ne gerek var ya her şeyi görüp duymaya. Hızlıca oynayacaksın. Yaratıklar senden korkacak abi. Sen onlardan korkmayacaksın. Bak burada lav var bak mesela. Aşağıda yarasamız var. Bak ne güzel ortam görüyor musun bak. Suyumuz var orada. Bak demirimizi bulduk. Abi korkmayacağım. Bak gördünüz sonunda da hiçbir şey yokmuş mağaranın ya. Bir sürü de demir bulduk kardeşim, yürü. Korkulur mu lan? Alt üstü oyun oğlum bu. Gerçek değil, gerçek değil.
Buradaki yaratık gerçek değil. Buradaki senaryo gerçek değil. Burada her şey sahte oğlum ya. Al demirini bak işine. Silah yaparsın. Bak silahın olduğu zaman, belli bir tabanca olduğu zaman o zaman sana bak bakayım gelebiliyorlar mı bir daha. Oğlum derler, bu deli derler. Bak bunun var ya infazı vardır derler. Anladın mı? Bulaşamazlar. Boştan yere şu an sürünüyoruz yani, anladın mı? Ananı s**eyim. Ananı s**eyim, uzak dur benden. Yaklaşan o çocuğu. Yaklaşan o çocuğu. Uzak dur benden. Göremiyorum ki arkamı. O işi yerler. Mağarasına başlatmasınlar. Bakayım nasıl yapıyorduk silah üretim masasını. Oğlum nerede lan? Aa gördüm lan, gördüm, tamam şu. Silah modifiye, bu değil, bu değil. Bu olabilir mi ya? Herhalde bu ya. Başka olmadığına göre silah yazdım, bu çıktı abi. Ne diyor? 3 tane kütük, 2 demir, bir tane de şurada demir bloğu. Var onlar herhalde bizde. Bir tane bundan yaptığımız zaman oluyor olması lazım. Yaptık abi. Şimdi onlar düşünecek bak. Ben şuraya koyacağım, tamam mı bunu? Ben bunu buraya koyacağım, tamam mı? Biraz mal gibi koyduk ama olsun. Hah gel abi ya. Ver bana silahımı. Bu ne? Deagle. Yok. Tamamen otomatik CZ75 tabanca. Düz Deagle da olmuyor değil mi? Glock 16, bu da 17. Başka silah üretebilir miyim? Sniper üretemem. Aslında 38 demir diyor abi, çok pahalı. AK. AK de aynı. Shotgun. Bu değil de. O ne abi? Ha 10 tane kütük. Ama shotgun da bizim başımıza ağrıtır abi. Şimdi shotgun'la uğraşamayız. Uzi olabilir. Vektör olmaz. <laughs> Çok pahalı. Abi Uzi güzel olmaz mı ya? Ne kullanıyor bu? 9 milim kullanıyormuş. 32 demir. Bizde kaç tane var? <laughs> Hayır, sadece 8-9 tane mi var? Abi 9'a ne yapıyorsun ya? 9'luk neyi var? Beni bir yere gönderme lütfen. Lütfen hayır. Neredeyse bu kadar daha bulmam lazım. 7 tane daha demire ihtiyacımız var. Nereden bulurum? Yukarıdaki mağaraya gideyim mi ya? Abi buradaki mağaranın işi bitti yani. Buradaki mağarada bir şey yok artık. Yok abi, burada sağa sola mı kazıyım ya? Ya sağa sola kazıyım değil mi? Tamam, demirimizi burada bırakalım o zaman. Şuradan gidiyorum oğlum. İnşallah kömür de buluruz bu arada. Vallahi labirent çize çize gidiyoruz. Bakalım başımıza bela almasak. Evet, lanet bir biyoma denk gelmişiz. Bu taraf evin dışı değil mi? Buradan gideceğiz. Anlıyorum hocam. Enderman var. Enderman. Dışarıda öyle tehlikeli bir şey var mı bilmiyorum. Ben göremiyorum Enderman'dan başka. O yüzden gideceğim, yatacağım. Kendimi güvende hissetmiyorum hiçbir şekilde. Abi demir için şu bizim mağaraya girmemiz lazım gibi ya. Korkudan yemin ederim bak aklım çalışmıyor artık, çalışmıyor. Siz anlamıyorsunuz. Ben oynamayacağım abi. <laughs> Tekrar söylüyorum. Alt F4 çekip seriyi bitirmem an meselesi. Abi gölgemden korkuyorum. Evet, şimdi evden uzaklaşacağız arkadaşlar. Evin etrafında yaşamayı bırakacağız. Artık biz büyük bir kuş olduk. Yuvadan uçmamız lazım. Tabii ki bu uçuş temelli değil.
Yuvadan uçanın anasını avradını. Oğlum sen nesin lan? Gitti. Gitti. Oo, oğlum sen nereden çıktın lan? Lan Enderman. Oğlum yardım edin lan. Abi ben nereye gideceğim? Görmedin mi yaratığı? Ben bu yaratık varken şuraya gireyim mi yani, şuradaki mağaraya? Nasıl gireyim ben oraya? Orada da yol yoktu ki ya. Şurada bir yerde ufak bir giriş vardı, bir mağara girişi. Oraya denerim. Şurada mıydı? Oğlum o beni kıstıracak ya. Ben o duruşu, o bakışı biliyorum. O diyor ki anasına onun bir çık bakayım oradan ne oluyor diyor. Yani bak orada bekledi. Bana diyor ki hani bir ayrıl. Bak şurayı bir geç. Bak ben sana ne yapıyorum bakışıydı o. Ben biliyorum abi ya. Abi hayır ya. Gideyim mi gitmeyeyim ya. Bilmiyorum. Ama oğlum tabanca lazım. 9 demir. Bir de fazla demir bulursak lapis falan. Ne tabancası? Direkt abi direkt otomatik rifle falan çekeriz. Abi gitmeliyim ya. O ne? Bu ses ne? Ne oluyor oğlum? Kanka ne yapıyorsun? Bak orada bir şey var. Bak bak bak. Dışarı çıkmış bak. Pikseli dışarı çıkmış. Zoomlayamıyorum. Optifine yok. Bak abi orada bir şey var. Bak piksel dışarı. Ben buradan hareket ettiğim an beni patlatacak. Orada mısın hala? Abi birileri yürüyor evin etrafında. Abi biri var şu an ya. Ya şu an burada bir yerde biri var ya. Bak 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 yine kan bulaşmış bak oraya. Bak bak. Altın varaklı kapılarımız kan oldu Tayfun. Tayfun. Bak ben biliyorum. Ne geziyorsun lan burada? Oh. Oğlum gitsenize. Tayfun her yerdeler Tayfun. Kaçıncı oldu bu? Oğlum bunlar benim evden ayrılmamı bekliyor. Abi. <laughs> Arkada. Ananı s**erim. Ananı s**erim. Oğlum. Oğlum ne oluyor? Yeter lan. Oğlum. Abi git git git. Git artık. Git lan. Ne yapıyor? Katlandı, bir şey yaptı oğlum. Belinden böyle geriye doğru katlandı şöyle. Abi gitsin. Gitti. <laughs> Hayır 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 hayır. Herobrine benim yanıma kadar çıkabiliyor. Bu çıkamıyor herhalde ya. Bilmiyorum. Oğlum. Kanka ben kafana atlarım bak. O ne? Oğlum bak kafana atlarım kafana. Bak beni delirtme bak. Bak beni delirtme. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Atlamam, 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 atlamam.
Atlamayacağım. Atlamayacağım kafana falan. Tamam, sakin ol. Kanka tamam. Barışmadık mı? Barışalım. Gel barışalım dostum. Bak gel sen de konuşalım. Tamam mı? Delikanlı gibi benden ne istediğini söyle. Bak Efekan yapma be. Nereye gittin? Nereye gittin? Bak bak saklanma. Bak saklambaç oynamıyoruz şu an bak. Ha burada. Bak Efekan. Birincisi öyle geriye doğru katlanma abi. Belin öyle kalacak. Bak yapma onu bak. Oğlum bak her yeri kan yaptın ya. Senin var ya bak. Bak senin var ya oğlum. Bak senin malamat ederim ha. Kanka lütfen bırak bak kaç dakikadır şurada kaldım senin yüzünden gidemiyorum. Senin var ya bak. Anan özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Çok özür dilerim. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, orada başım tehlikede benim. Benim kafam, başım belada benim orada. Gelmiyorsunuz değil mi? Gelen giden var mı yok? Git lan! Hayır! Hayır! Git silüet misin? Ne bokumsun? Hayır! Canım niye gitmiş benim? Özür dilerim bak, özür diledim, özür diledim. Abi özür dilerim dedim. Bak özür dilerim dedim. Hayır! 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 Dur dur iskelet, senden hiç derdim yok benim şu an. Dur kanka dur bak, olay senin çok bilmediğin yerlerde şu an. Akşam mı oldu? Ben geri gidiyorum eve. Abi mecbur eve gideceğim, akşam oldu. Şunun elinde niye olta var lan? Abi gelmen değil mi bir daha? Abi bak bir daha gelmezsin değil mi? Bak elim mouse'da değil. Abi lütfen gelme. Bak tamam bak ben evime gideceğim. Yatacağım uyuyacağım tamam bak. Bak değişik sesler geliyor. Ha! Ev. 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 Ev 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 ev. Yat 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 yat. Ah! Abi oynamak istemiyorum. Pat diye alt F4 vururum bak. Ben de kimi neyi tehdit ediyorsam böyle. Abi şu karın biriktiğine bak şurada. Başladık mı? Sardık. Reis. Reisim. Barıştık mı? Oğlum sen beni mağaraya sokmazsın. Reisim barıştık mı? Barışmadık mı? Hala küs müyüz? Reisim özür diledim. Bak sabahın köründe niye musallat oluyorsun? Gece zaten başımdaydın. Sal be baba ya. Babacım bak her yeri kan yaptın. Sal ben de oyunuma bakayım be kardeşim. 3-5 tane demir toplayıp bir silah yapıp belime takacağım. Benim seninle bir derdim yok ki. Benim derdim Night Develer'la ya. Seninle hiçbir derdim yok benim. Sen kendi yoluna ben kendi yoluma gideyim. Ne olur ki? Bak bak orada bir şey var. Ha mürekkep balıymış. Ben de var ya artık paranoyak oldum iyice. Kankalar ben gidiyorum yani. Mağaraya gitmek zorundayım. Abi gitmiyorum ben bir yere ya. Bak hala burada bir yer. Bak bak burada hala bak bak. Bak hala burada. Kanka salacaksın mı lütfen? Ya katlanma öyle bak oğlum, yazık yazık beline yazık. Biliyorum bak bende de fıtık var. Nasıl bir şey biliyorum. Ağrıdığı zaman öyle katlanasın geliyor. Lan belki bir derdi sıkıntısı var garibim var. Yardım mı istiyorsun benden? Oğlum bence bu benden yardım istiyor ya. Kütleteyim mi belini? Belini kütleteyim mi? Şöyle bir tak tuk yapalım, düzelir misin acaba? Kanka git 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 git.
Git ya. Ağzına s**tim delisi beni izliyor ya. Oğlum sapık mısın? Gitti. Gittiği zaman daha çok korkuyorum. Nereden çıkacağım beni? Ananı s**erim oğlum bu çocuğu. Ananı s**erim. Oğlum slow yiyorum bir de ya bu baktığı zaman böyle kararttığı zaman etrafı. Oğlum nereye gideceğim ki ben? Nereye güvenli bir yer yok ya. Evime geliyor adam ya. Oğlum yok mu bu dünyada bu? Night Dweller'ın sesi herhalde bu. Ben gidiyorum şöyle. Night Dweller her an her yerde olabilir. Canman dol. Canlı doldur. Koşman gerekecek birazdan herhalde. Su iç. Su iç. Suları tazelemem lazım. Night Dweller! Night Dweller gelme. Ananı s**tim. Ananı s**tim geliyor. Ananı s**tim geliyor. Gelme. Ben biliyordum koşmam gerekecek. Ben biliyordum canımı falan ne oluyor oğlum? Ben biliyordum o bu çocuğu bana gelecek. Ben biliyordum abi. Ben biliyordum, suyumu neyi doldurdum, ben canımı doldurdum. Açlık başlık hepsini fullledim. S**erim mağarasını, silahını, evini, yurdunu. Orada mıdır o çocuğu hala? Oğlum bak ben küfür etmek istemiyordum. Ya bunların hepsini editle silmem gerekecek. Biplemem gerekecek. Edit de yoracak. Abi paranoyak oldum. Her an her yerden o beyazlı piçle bu Night Dweller çıkabilir. O çocuğu Herobrine. Oğlum bari sen bırak beni. Oğlum kaç kişisiniz? Sonu gelmiyor ki. Abi fırsat fırsat. Bak Night Dweller hep ben dışarıdayken geliyor. Geliyor. <laughs> Arkadaşlar olacak o kadar. O kadar olacak. Bak bak ses duydum bak. Ananı s**eyim. Bak ben ses duydum, ben biliyorum, ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum abi, ben ses duydum. Bak bak oradaydı, gördünüz mü? Aşağıdaydı bak bak. Aşağıdaydı. Ananı. Abi biri var bak etrafımda. Abi ben psikolojiyle nasıl mağaraya gireyim? Oyun azıttı. Oyun azıttı. Ananı ananı s**eyim. Abi oyun azıttı. Abi oyun azıttı. Oyun çok fena azıttı. Şu an üzerime oynanan <laughs> çok büyük komplolar var abi. Abi çok ahlaksızca şeyler oluyor bana şu an. Abi yeter, yok yok yok, ben daha fazla devam edemeyeceğim. Ben bu psikolojiye daha fazla devam edemem abi. Yemin ederim korkmaktan, korkmaktan korkuyorum artık. Yani yoruldum, anladın mı? Tamam. Arkadaşlar video yok yok, bugünün videosu buraya kadar. Bir sonraki seri, bir sonraki bölümü çeker miyim inanın bilmiyorum. Eğer ki gerçekten şöyle sağlam beğeni... Ananı s**eyim kocaman. Ben bir bırak videomu bitireyim. Bir bırak videomu bitireyim, bir bırak. Bir bırak.
Tamam. Tamam abi, ben kulaklığı falan da çıkarttım. Tamam. Evet, şu an sizlerleyim dostlar. Eğer bu videoya sağlam beğeni, sağlam like gelirse, güzel izlenirse bu video, ikincisini ancak o zaman çekerim. Ama gerçekten beklentimin altında bir şey gelirse yok abi, yok, yeter. Ben bu strese bunun için giremem yani, tamam mı? Ama eğer o kardeşim, bana bu oyunu oynamamı öneren kardeşim korku modunu, sen yoruma bir gel. <laughs> Tamam mı? Senle 3-5 bir şey konuşacağız, sen bir yoruma gel. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sevgilerle, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.